Mütevazı Lezzetler Mutfağı'na hoş geldiniz. Bu bölümümüzde mis gibi bir ekmek tarifi paylaşacağız. Cevizli ekmek ama önce malzeme listesi. Bir paket çabuk maya, yarım su bardağı ılık su, bir su bardağı ılık süt, bir tatlı kaşığı toz şeker, bir buçuk tatlı kaşığı tuz, bir çorba kaşığı kadar margarin, yeteri kadar un ve bir su bardağı iri çekilmiş ceviz. Malzeme listesinden sonra cevizli ekmeğin yapımına geçebiliriz. Öncelikle elemiş olduğumuz bir miktar unu yoğurma kabına alıyoruz. Şöyle ortasını biraz açıp mayamızı ve şekerimizi ilave ediyoruz. Unla kısa süre karıştırdıktan sonra sıvı malzemelerimizi ekliyoruz. Tuzumuzu ilave ediyoruz. Malzememiz biraz bütünleşmeye başladı. Şöyle bir çorba kaşığı kadar tereyağı ya da margarinimizi ilave ediyoruz. Tereyağı olursa tabii ki daha lezzetli olur. Artık kıvam alana kadar azar azar un ekleyerek yoğuruyoruz. Hamur yavaş yavaş toplanıyor. Artık hamuru dışarı alıp beş altı dakika kadar tamamen özleşene kadar yoğuruyoruz. Evet, hamurumuz gayet güzel oldu. Şimdi un serdiğimiz kabımıza koyuyoruz. Kapağını kapatıyoruz ve ılık ortamda en az yarım saat kırk beş dakika bekletiyoruz. Süremiz doldu. Bakalım hamurumuz kabarmış mı? Evet, bir hayli kabarmış. Şimdi parmak uçlarımızı hafif unlayarak şöyle bir havasını alalım önce.
Artık ekmeğe adı veren cevizi ekleyelim. Ve ceviz homojen dağılana kadar kısa süre yoğuralım. Şimdi ekmek hamurumuzu hafif yağladığımız böyle baton bir kek kalıbına yerleştiriyoruz. Artık ekmeğimizi fırına verebiliriz. Ama şunu öncelikle belirtmem gerekir ki bir tasın içine biraz su koyalım, fırının bir kenarına bırakalım, fırın buhar yapsın ve ekmeğimiz kuru pişmesin. Şimdi önceden ısıttığımız iki yüz derece fırında ekmeğimiz kabarıp kızarana kadar pişiriyoruz. Ekmek fırından çıktı. Şöyle tabağa aktaralım. Biraz kendine gelsin. Mütevazı Lezzetler Mutfağı'nda bu bölümümüzde geleneksel bir tarif paylaştık. Cevizli ekmek. Yaparsanız beğeneceğinize inanıyorum. Şimdiden afiyet olsun.